Nexus buraya girerdi. Girmiş. Aynı anda halat çıkartmışım. Güzel kesmiş.
Ain't no mercy, ain't, ain't no mercy.
Merhaba arkadaşlar, ben Nexus. Uzun bir aradan sonra karşınızdayım ve bambaşka, çok farklı bir içerikle karşınızdayım. Bugün kendi oyunumu, kendi oynadığım Fanny'yi analiz edeceğim ve yorumlayacağım. Bunu maç tekrarından yapacağım tabii ki. Oyun oynarken kendimi nasıl analiz edeyim? Ee, uzun bir süre boyunca Fanny oynamayan Nexus nasıl oynar onu izleyeceğiz. Aynı zamanda sizlerden neden uzak kaldım, neden oyundan uzak kaldım, neredeydim, sizlere bundan da bahsedeceğim. Ee, dilerseniz yavaştan izleyelim. Ee, piklere gelecek olursak rakibin piki daha iyi aslında. Neden daha iyi? Çünkü herkesin bir counter'ı var karşıda. Ee, Y S S zaten inanılmaz güçlü bir A D C. Şu an en güçlü A D C. Ee, Pharsa çok O P, X-Borg O P, Lolita O P ve Change'i çok bozuyor. Ama biz bu maçı yendik. Nasıl yendik? Şimdi onu izleyeceğiz. Ee, Buff'a deneme yapıyorlar. Her maç deneme yapıyorlar zaten. Ama hata yapıyorlar. Genelde ölüyorlar. Burada da onu göreceğiz. Ee, buradan buff'ı çok hızlı bir şekilde alıyoruz biz Selena'yla. Yani Selena'nı, Selena'yı alma amacımız da bu zaten. Aldım buff'ı. Hemen üstüne oynuyorum. Korkmadan. Öldü zaten. Orada failledi. Flash'ı failledi. Flash'ı faillemese bile ölecekti zaten. E, sattı orada. Yanlış. Burada hemen burada bir duvar bugu deniyorum. İki flash alıyorum anında. Canı azalıyor. Çok güzel yerden uçuyorum, kesiyorum. Burada çok doğru oynamışım. Cidden kusursuz oynamışım şu ana kadar. Sıfır hata. Yine çok doğru bir hareket yapıyorum. Y S S doğana kadar. Red'ini alıyorum. Zaten Blue'sunu Lancelot'umuz çalıyor. Çalmaya çalışıyor daha doğrusu. Ee, ben buradan Red'ini alıyorum. Zaten rakip A D C Red'i alamadığında hasarı düşüyor ve çok rahatlıyoruz. Ee, burada üste gitmeye gerek yok zaten şu anlık. Ee, farm oynamıyorum. Rakibi darlamaya devam ediyorum. Burada canının az olduğunu biliyorum. Giriyorum. Buff'ı da Lancelot alıyor. Bunu da kesiyorum. Kesmiyormuşum. Lancelot kesiyormuş. Şu ana kadar kusursuz bir oyun. Kusursuz. Nasıl darlanır onu izliyoruz. Ee, Change bot lane'e gelene kadar botu da itiyorum. Sonra üste çıkıyorum. Arkadaşlar Fanny de şu anda, Fanny zaten ormanı rahat dönebilen bir çar değil. Fanny'de lane'lere fokuslanmanız gerekiyor. Lane iterek farmlayabilirsiniz. Ormanları, yani orman size zaman kaybettiriyor. Lane'inizi itmezseniz, orman dönerseniz zaten kule düşüyor. Çünkü Fanny ormanı yavaş dönen bir kahraman, yani hızlı dönemiyor.
Burada lane'imi itiyorum. Hemen yengecimi alacağım. E, maçı cidden hatırlamıyorum bu arada. Şu an sizlerle beraber yorumluyorum. Dün oynadım bu maçı. Ne yapmışım burada? Burada desteğe gidiyorum ama gidemiyorum. Yetişemiyorum yani. Burada biraz yanlış oynamışım. Ee, yani Turtle'ın doğacağı yere halat atmak yerine üstteki küçük ormanın oraya halat atsaydım üçünü de keserdim. Biraz yanlış oynamışım. Sıkıntı yok. Ee, burada deneme yapılacak üstüme. İkinci bir hata. Çok geç çıktım. Belliydi böyle bir şey olacağı mesela. Niye bu kadar geç çıktım? Hata. Burada neye güvendim? Ee, çoğunun flash'ının döneceğini tahmin etmedim. Ee, yani aslında çoktan döndü çoğunun flash'ı ama orada T F'ler falan döndü ya, ben atmıştır diye düşündüm ama direkt kafama atladı. Ee, sıkıntı yok. Şu an buff'ımı da çaldırdık. Çaldırıyorum burada buff'ı ama Lolita'yı düşüreceğim. Yine Word. Sıkıntı yok. Buff'sız bir buçuk iki dakika oynayabilirim. Burada çok güzel oynuyor. Cidden Lancelot'umuz güzel oynuyor. Çok güzel bir kaliteli bir Lancelot oyuncusu cidden. Ee, karşı buff'ı oynayacağım hemen. Burada takımım beni görmüyor. Burada görülmüyorum. Tekrar düşüyorum. Ee, arkadaşlar şimdi size şundan bahsedeyim. Fanny oynayan oynamayan, Fanny'yi takımında oynatmak isteyen arkadaşlar için söylüyorum. Fanny ile oynamalısınız. Fanny'yi yalnız bırakmamalısınız. Fanny'nin üzerine oyun kurmalısınız. Bak, Fanny şu an tamam güçsüz ama öne geçtiğinde tutulabilecek bir şampiyon değil. Maç başı eğer baskıyı kurabilen bir Fanny ise ciddi anlamda kimse durduramaz o Fanny'yi. beş counter olsa bile. Fanny'ye oyun oynatmanız lazım. Tank ve suplar, sizlere sesleniyorum. Oynatın şu kahramanı artık. Meta'ya girsin lütfen. Deli gibi oynanıyor Asya'da. Deli gibi. Adamlar Fanny'yi nasıl oynatıyor? Girdiğim oyuncular beni oynatmaya çalışıyor evet ama çoğu yetemiyor. Çoğu yetmiyor. Çünkü çok sığ düşünüyorlar. Çok sığ düşünüyorsunuz. Buff'ımı alıyor, buff israfı. <laughs> Buff'sız oynayamayacağım. E düne kadar Fasha'yı, Cecilion'u da buff'sız oynayamıyordunuz. Ağlıyordunuz. Ne oldu? Top lane'de oynanıyormuş değil mi? Çoğu kahraman oynanabilir buff'sız ama Fanny, Ling bunlar kimi oynanamaz Blue buff'sız. O yüzden oynatmalısınız. Burada <clears throat> tamamen farmlıyorum artık. Çünkü buff'ınız çıkana kadar farm yapmalısınız. Faşa çok güzel oynuyor bu arada. <coughs> Kusura bakmayın, gıcık tuttu şu an. Bir yutkunayım. Faşa cidden güzel oynuyor. Ee, tehlikeli bir kahraman. Bir de bilenin eline geçtiğinde cidden tehlikeli bir kahraman. Ee, zaten şu an metada yeri çok üst düzeyde. Burada Buff'ı alıyor muyum hatırlamıyorum. Alıyor ama alırım kesin. Kaçırmam o çarpı. Skill atmasını bekledim bilerek. Çünkü daha o candayken çarp alsam şu an çaldırmıştım. Çarpınızın hasarını iyi bilmeniz lazım. Burada bu arkadaşa kesemeyeceğimi zaten düşünüyordum. Amacım flashlarını almaktı. <coughs> Beni niye gıcık tuttu ya? <laughs> Burada yani uğraşmak istemiyorum bununla ama dodge'lanamıyor hero. Ultisini alıyorum, flash'ını da alacağım. Yanlış oynuyor ve keseceğim. Korkmuyorum kesinlikle. W'sunun W'sunu kullandığı anda hemen üstüne doğru oynadım. O geri çıkamayana kadar. Enerjim de yeterliydi. Doğru oynadım. Burada kuleye oynuyorum. Yine doğru oynuyorum. Ee, şu an base atsam gelene kadar şu minyon ölmüş olacaktı. Bu kule açılmayacaktı. Ee, base atmaya da gerek yok zaten. Raptor Palace'ını bitiriyorsunuz. Enerji için base atacaksanız atın. Can için base atmayın bence. Zaman kaybı. Fanny'siniz, Fanny olabilirsiniz ama cidden zaman kaybı. Burada redeni çalıyorum. İyi girdim. Kalkan açtı, halatımı dodge'ladı. Ama kesiyorum. Farm'a devam ediyoruz. Şu an burada Turtle almalıyım. Şu an Turtle çok free. Aldım mı hatırlamıyorum. Üste gittim. Güzel görmüşüm. İkisini kesmiş. Aradan çıkartmışım. Rakip burada biraz satmış. Ee, karşılarında Fanny gibi bir şampiyon var. Dört duvar arasındalar. Sıkışıklar yani. Oradan rahat kaçamazlar. Biraz sıkıntı olmuş. Turtle'da alıyorum. Şu an inanılmaz öndeyim ya. Artık yani kimse durduramaz. Anladınız mı? Kolay kolay durdurulamam. İlla benim satmam lazım. Turtle buff'ı da aldık. Bloom çıkacak. Bloom'u alacağım. Yani şu an oyunun üzerindeki baskıyı inanılmaz şekilde kuruyoruz Lancelot'la. Lancelot sürekli karşı buff'ı çalıyor. O çalamazsa change çalıyor. Faşa bak. Duvar, duvarın içinde bekliyor, giremiyorum. <clears throat> Burada rakip güzel oynadı. Benim yapabileceğim hiçbir şey yoktu. Darlamak istedim ama olmadı. <clears throat> Burada kafasını çıkarsın keseyim diye düşünüyorum ama duvar içini çok iyi kullanıyor. Fanny'e karşı nasıl oynanabileceğini iyi biliyor. <coughs> Allah Allah. Korona oldum anasını satayım. Bu ne ya? Bu arkadaşı keseceğim burada. Ultim yok. Ultisiz kesiyorum onu. Çünkü az önce ultimi Faşa'ya kullanmıştım. Ya safe oynamayacaksınız abi. Agresif oynayacaksınız bu kahramanı.
Benim çok taktiğim var. Agresif oynayabileceğim. Çok. Tekrar kuleyi açıyorum. Kuleyi açmak şu anki metada o kadar önemli ki. Kule cidden çok önemli. Rakibin tüm görüşünü alıyorsunuz. Orman döneceğinizde o kuleyi açın abi. Kuleye oynayın. Burada yanlış oynadım. Orada ölmüyor. Aslında ölmesi lazımdı da son anda ya can bastı ya da pasifi geldi. Bilmiyorum. Onun gerçek hasarının ölmesi gerekiyordu. Sıkıntı yok ama. Darlamaya devam edeceğim. Çünkü kanoslamışım var. Ee, can çalmama şu an güveniyorum. Build'imize bakalım. Kanadımız daha bitmemiş. Tekrar kesiyorum. İyi görüyorum burada nerede olduğunu. Üstü de ettik. Arkadaşlar yani bu saatten sonra bir yerde daha hatam var yüksek ihtimal. Onun dışında hatasız bir oyun sergiliyorum. Ee, uzun bir zamandır video atmadığımı size açıklayayım. Neden atmadığımı. Ya elimdeki telefon kötü ve benim paraya ihtiyacım vardı. Bundan kaynaklı boost yapmam gerekiyordu. Ee, yaklaşık sezonun başından beri epey bir boost aldım. Çok boost aldım. yedi sekiz tane boost aldım ve bunlar basit boostlar değildi. O boostları yaptım. Sonra şehir değiştirdim. Farklı bir şehre seyahat ettim falan fistan derken yani bir türlü ne oyuna girebildim ne kendi hesabımda oynayabildim. Sezonun ilk üç dört gün oynadım kendi hesabımda, sonrası yok. Sonrası hiçbir şekilde yok. Hatta sezon sezonun ilk günü Global bir oldum. Yani ben devam ettirmek istiyordum Global Birliğimi. Tamamen devam ettirmek istiyordum ama şimdi paraya ihtiyacım vardı ve ben maalesef kanaldan yüksek meblağda para kazanamıyorum. Ve elimdeki imkan, imkanlar çok kısıtlı. Ben videoları mobil veriden yüklüyorum arkadaşlar. Benim internetim fiber değil, A D S L ve e, upload'u çok düşük. Bir herhalde bir megabayt olması lazım. Videoyu on iki saatte falan indireceğinden bahsediyor bana. Ben hemen iptal ediyorum. Mobil veride ya-, yarım saatte falan indiriyorum. E, eldeki imkanlar kısıtlı. Zaten telefonumun durumunu biliyorsunuz. O yüzden, e, bir süre sizlerden uzak kaldım. E, biraz da kafa dinlemiş oldum açıkçası ama bugünden sonra yani oyunu inanılmaz tryhard şekilde oynar mıyım bilmiyorum. E, şu an metaymış falan bunlar hiçbir sıkıntı değil. Aslında Fanny şu an çok güçlü. Ben bu Fanny ile yani gelir üç bin sekiz yüz M R kasarım. Hiçbir sıkıntı yok ama işte içimde o tryhard oynama isteği azaldı gibi sanki.
Yani kanalıma odaklanmak istiyorum, sizlere odaklanmak istiyorum. Çünkü sevenim çok fazla. Beni seven, beni merak eden, benim videolarımı bekleyen insanlar çok fazla. Sizler için bir şeyler yapmak istiyorum. Hayırlısı bakalım ya. Geç olsun güç olmasın cidden. Ee, bugünleri de atlatırız. Elbet bir gün daha iyilerini yapacağız. Şu an elden bu geliyor. Şimdi oyuna bakalım yavaştan. Burada X-Borg'un amaç kalkanını almak, base'e göndermek. Ee, amacıma da ulaşıyorum. Ee, burada yani skill almaya çalışıyorum da Lolita'nın Q'sunu, işte çoğunun ultisini falan ama alamadım. Benim bu taktiğimdir. üç alatla çok skill alırım. Epey bir skill alırım ve benim yanımda oynayan insanlar yani bunu yaptığımı biliyorlar ve o şekilde geldiğimde kullanmıyorlar. Burada hasar verip çıkıyorum. Ee, yetmiyor ama. Doğru oynayamıyorum. Bir de arkadaşlar bu yani yaklaşık kaç gündür? Yaklaşık kırk gündür Fanny oynamıyorum. kırk günün sonunda daha ikinci maçım falan bu. Öyle düşünün. Yine yani oynamaya çalışıyorum, anladınız mı? Bu performansımın yüzde on beşi belki de yüzde yirmisi. Sizlere söz verdiğim için yüklüyorum. Yoksa bu videoyu hayatta yüklemem. Biraz da sohbet etmek istedim açıkçası. Ee, kanalımızın başlangıcı için bir açıklama videosu mahiyetinde olsun diye. Pek iyi bir oyun olduğu söylenemez. Ama rakibimiz iyi oyuncular. Kötü oyuncular değiller. Burada çok güzel <laughs> çıkmışım bu arada. Yani kırk gündür falan oynamıyorsun ama Nexus'luğundan taviz vermiyorsun ha. <laughs> Güzel çıkmışız. Şöyle red'i alalım. Yani maçı burada bitiririz zaten. Maçı hatırlamıyorum. Ben bunu gecenin bir körü oynadım ve uykum vardı. Ne yaptım, ne ettim? <laughs> Orada aynı anda alat deniyorum. Ama aynı anda alatı aslında çıkartıyorum ama ikisini de tutturamıyorum yalnız. Olaya bakar mısınız? Şaka gibi ya. Şu an yani hep kendimi gösterdim. Hiç ekranımı bile kaydırmadım. Burada güzel kesiyorum. Güzel kesmişim, beğendim. Çok ani gelmişim. Ah, tekrar girerim diyecektim. Giriyormuşum da ama giremiyoruz ki arkadaş. Giremiyoruz.
Adam halatımı gördüğü anda kuş oluyor anasını satayım. Lord'u alıp bitiriyoruz zaten. Bunun sonrasında yani arkadaşlar Fanny Lancelot'ta early'de o baskıyı kurduktan sonra zaten Lancelot çok hızlı farmlayabilen bir kahraman. Farm farkını açınca durdurulamayan bir kahraman. Ee, o farm farkını yakalayınca zaten garanti kazanıyorsunuz. Garanti. Cidden şu üç kahraman o kadar güçlü ki. Fanny Lancelot ormanda darlayabilen bir şampiyon. Ve Selena size görüş bırakıyor. Daha rahat darlıyorsunuz. Bakalım ne yapmışız burada. Benim tanıdığım Nexus buraya girerdi. Girmiş. Aynı anda halat çıkartmışım. Güzel kesmişim. Güzel. <clears throat> Uçuyoruz. Yani kırk gün falan oynamamışım da oynamışım yine ha. Sizce on üzerinden kaç oynamışım? Yani kırk gün oynamayan bir Fanny'e nazaran. Ben sekiz veriyorum ya. Ve oyunda böyle biter. sekiz veririm ben buna. Siz de yorumlarda on üzerinden bana kaç verdiğinizi yorumlarsanız sevinirim. Ee, böyle, böyle olsun ya. Bu video da böyle olsun arkadaşlar. Zaten kanalımızı yeni açtık tekrardan. Ee, kanalı neden sattım? Acil paraya ihtiyacım vardı. Ee, satabileceğim hiçbir şey yoktu. Hesabımı satmaya çalıştım. Alıcı çıkmadı. Ee, çok üzgünüm ki kanalımı satmak zorunda kaldım. Çoğu kişi şey diyor işte sen bu kanalı da açacaksın sonra gidip bunu da satacaksın falan. Böyle bir şey mümkün değil. Yani cidden pişmanım zaten sattığımı. Keşke elimde biraz imkan olsa da alabilsem ama yok. Tekrar sizlerle beraber büyüteceğiz. Sıkıntı yok. Şöyle hasar tablosunu da gösterelim. yüzde yirmi yedi vurmuşuz. Makul. Çünkü Change'in ve Lancelot'un hatta Selena'nın da hasarı yüksek. Çok zaten içlerine girip oyun kuramadık. Teklemeye oynadık. Arkadaşlar bu şekildeydi. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başlıyoruz o zaman. <laughs> Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.